Hepinize merhabalar dostlar. Tekrardan bir Euro Truck Simulator 2 videomuzda sizlerleyiz. En son hatırlayacaksınız, buraya yükümüzü getirdik. Filipe miydi neydi burası, öyle bir yer. Bulgaristan'dayız. Uyumuştuk burada. Güneş, ya daha doğrusu uyumadık da. Hani geldik burada bir saat 2 saat kadar dinlendik. Güneş vuruyor arabamızın içine, görüyorsunuz. Çok güzel. Muazzam detaylar. Bir de şöyle dışarıdan bakalım. Evet, kontak yapmadan önce hemen yükümüze bakalım. Serbest çalış. Bulgaristan, Filibe'deyiz madem. Filibe'den gidelim. Neresi? Sofya. Olur abi. Sofya olur. Alalım. Hemen çıkalım yola. Bu cam niye açık ya? Biz zaten hemen yanımızmış. Sofya kısa yol ama bilerek aldım arkadaşlar. Çünkü Sofya büyük. İleride garaj alırsak illaki Bulgaristan'daki şubemizi, merkezimizi buraya kurmak isteriz yani. Çünkü önemli bölgelerden biri. Nerede de olsa arka tarafta galiba. Hemen arkaya doğru gidelim. Neredesin bebeğim? Buradaymış. Ups. Hızlıdan.
Bu arada navigasyon hala güncellenmedi. Ha, güncellenmiş de biz görmemişiz. Günahını alıyoruz ya. Selamünaleyküm. Abicim bak gidiyorum. Buralar sana emanet. Çıkıyoruz yola. Sofya, Sofya, aynen Sofya. Eyvallah. Ya şimdi adam Türkçe biliyor kardeşim. Türkçe biliyor. Bulgaristan burası. Dedik ya bir önceki bölüm. Osmanlı'nın izlerini taşır diye. Bu adamlar Türkleri seviyor. Bu yüzden Türkçe bilen sayısı var yani. Anladın mı? Ondan yani. Güneş ne güzel vuruyor değil mi? Far kuralı mı? Abicim 1158 lira da yazma ya. Dur, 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 dur. Ya saat. Yapma ya. Bir de far cezası çıktı başımıza. Bu ne biçim bir şey lan? Ne yapayım, altından mı geçeyim? <laughs> Bu arada yükümüz ne bizim sevgili dostlar? Hemen bakalım. Hurda metaller. 15 ton. 4 saat 60 dakika. 5 saatlik bir takograf süremiz var.
Yani geçenlerde yediğimiz tako cezası inşallah son cezamız olur. Korktun mu, çarpacağım mı zannettin aslanım? Amma da yuvarlak yapmışlar be. Yalnız iyi döndük ha. Cidden güzel döndük. Ya şimdi sokaklar bomboş, görüyorsunuz değil mi? Tek tük arabalar. Yani insanın tüyleri ürperiyor dostlar yani. Şimdi bütün dünyayı ablukası altına almış olan bir virüs var. Virüs ya bu. Savaş değil. İnşallah değildir diyelim. Bir savaş değil. Bir saldırı değil. Ne bileyim bir darbe değil. Ama insanlar sokağa çıkamıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bir sağlık insan hayatını ne kadar da etkiliyor. Sağlık önemli. Her zaman sağlığımızın farkında olalım. Yani şimdi biz sokaklardayız, dışarılardayız. Çalışıyoruz, çalışmamız gerekiyor. Ama elinde imkanı olacak insanlarımız var. Halen balık tutmaya gidiyor ya adam. Böyle bir şey var mı? Ya sen kafayı mı yedin abicim? Sen balık mı yedin? Sen inanmıyor musun yani? Sen inanmıyorsan da abicim saygın olsun. Yani sen kimse senin kara kaşına kara gözüne evinde kalmıyor. Gençlerimiz evlerinden çıkmıyor abi. Adam zaten bulaşsa atlatacak belki de yani %80, %90 ihtimalle atlatacak. Taşıyıcı olmak yerine evde kalmayı tercih ediyor.
Ama bizim 65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen adamlar sokaktan vazgeçmiyor baba. Ya hafta sonu bir sokağa çıkma yasağı geldi. Şimdi devamı geliyor. Devamlı olacak bu. Yürüsene Lale. Bu sokağa çıkma yasağı olacak değil mi? Ben gördüm. Türkiye'de sokağa çıkma yasağında uymayan adamlar var. Hani normal bak 65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı gelir. Ciddiye almıyorlar. Ama genel anlamda yani büyüklerimizde var bunlar. Ellerinden öperiz, gözlerinden öperiz ama evinizde kalın kardeşim. Ya nasıl diyeyim size? Sokağa çıkma yasağı var. Hafta sonu. Amcam almış eline kasketini, kafasındaki kasketini eline almış. Ağzında maske yok. Sokağa çıkmış. Yani zorunluluk mu? Zannetmiyorum. Cidden ben zorunluluk olduğunu zannetmiyorum. Yani bu konuda herkesin görüşü farklıdır. Bu ne biçim haç işareti lan? Yani herkesin bir görüşü vardır bu konuyla ilgili ama net yani. Çıkmayacaksın. Evde kal. Hiç kimsenin hiç kimseyi hasta etme gibi bir hakkı olmadığı gibi hiç kimsenin hiç kimseye de illaki sokağa çıkma demesine lüzum yok ama tavsiyedir dostlar. Evinizde kalın. Yoksa o çok sevdiğiniz yaz tatiliniz affedersiniz piç olacak. Yani sen evde kaldığın zaman, bakın şu an bahsettiğim tamamen işi, gıda, sağlık vesaire gibi alanlarda olmayanlardan bahsediyorum. Yani sokağa keyfi çıkanlarımız var. Sen evinde kaldığında evine bütün ihtiyaçların gelebilecek durumda.
O yüzden sevgili dostum, evde kal diyoruz. Bu konuyu kapatalım. Görüyorsunuz dünyanın halini. Arabayla giremeyeceğiniz İstiklal Caddesi arabayla giriliyor artık. Ne kadar ürpertici. O yüzden evinizde kalın. Bakın şartellerim attı. Yine basıyorum. Dalmışız. 110'a çıktık. Tabi yük de hafif sayılır canavarımıza. Bizi sabitle baba. Polis emmi. İşte bakın bu Bulgar polisinden dolayı oldu. Onca tır şoförünün kazası. Bunlar yaptı. Bak, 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 bak. Yani ne kadar mantıklı bir hareketti ya senin yaptığın. Polissin oğlum sen, polis. Türklere bir garezin mi var senin? Türk plakasını gördün ona mı da şey yaptın, takıldın, nedir yani? Gördünüz değil mi? Tam da polisin sebep olduğunu düşünerek, yani şu ana kadar kazayla ilgili söylenen her şeyin onlardan ibaret olduğunu söylüyor bütün herkes, şahit olanlar. Şimdi onlar söylerken biz de onu tam bahsederken adam önümüze atladı. Direksiyonu sağa kırmasak gireceğiz belki. Yemyeşil görüyorsunuz değil mi? Bak yine yakalamışlar birini. Geçemeyeceğiz ne lan biz onu? Bu niye bayıldı ya? Bu kadar dik miymiş burası? Bayıldı bu. Allah Allah.
Çok ilginç. Gerçekten bayıldı yani. Evet. Günün mesajı evdekal. Evdekal dedik. Ne sohbet edelim şimdi sizle? Abi sohbet edecek, bahsedecek aslında o kadar çok şey var ki çoğunun yeri, zamanı, bir tarzı olan konular. O yüzden şimdi bahsetmek istemiyorum şu anda. Ya ilerleyen zamanlarda çok daha fazla konumuz olacak. Konuşacağız, edeceğiz. Takipçi sayımız arttıkça, abone sayımız arttıkça beraber sohbet edeceğiz. Sağda kalın. Yani sohbet etmek iyidir, sohbet güzeldir. Karşılıklı insanlar birbirini anlayarak sohbet ettikleri zaman daha iyi. Sofya, Sofya, Sofya bele dümdük diyor. Önce dümdük sonra sağdan diyor. Evet, Türkiye haritasını yükleyeceğiz demiştim. Unuttum. Bir Türkiye haritası şart. Yani şöyle bir İzmir'imizden başlayıp Karadeniz'imize doğru gidelim. Ne bileyim, Karadeniz'den başlayıp Avrupa'mıza doğru gidelim değil mi dostlar? Tabii şu an o kadar uzun yollarımız açık değil. Kariyerimizden dolayı o kadar uzun yol bize vermiyor şirketler ama illaki olacaktır. Sen adamsın ya, sen var ya. Buranın lan. Nasıl benzinlik miymiş orası?
Otura otura uyuştu vallaha. Niye yanıp sönüyorsun? İçiyorum bak. Eminsin. Tarlayı görüyor musun? Tarla. Neresi bura? Burada G. Oo. Gördünüz mü vinç? Vinç'e bak vinç'e. Oğlum ne kadar hızlısın sen. Abicim yok mu yetkili kişi ya? Ha? Şuradan mı gideceğiz? Ben şu vinç animasyonuna takıldım. E baba. Onu bana ver anam. Oo güzel. Kır direksiyonu, kır direksiyonu, kır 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 kır. Çok güzel ya. Direkt tak diye yanaştık. Yine mükemmel. 6. seviye olduk bu arada. ADR vermek istiyorum. Çünkü artık tanker gelelim. Tankerler güzel para bırakıyor, çukka bırakıyor yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi sür diyelim tekrar. Bakalım takomuz 1 saat 57 dakika. Peki babacığım şu navigasyonumuzu bir büyütelim. Sofya. Sofya'da büyükmüş ha. Şuraya gidelim baba. Burada uyuyalım. 76 kilometre. Hay maşallah, subhanallah. Abi ne kadar hızlı gidiyor bu ya. Hop hop yavrum dur.
Bir saat yol var zaten. Biz takoya yetişebileceğiz mi? Tarlaya amele lazım mı abi? Biraz hızlı olmamız lazım çünkü hem orada bir galeri keşfedeceğiz hem de hem galeri keşfedeceğiz hem de uyumamız lazım. Tako dolacak yoksa 1 saat 40 dakika kaldı. Zaten yola 51 dakika var. Bak adam esnemeye başladı. Ne basıyoruz be? Kaçta gidiyor? 140, 141, 147. Şimdi mouse'la oynuyoruz ya. Mouse'la oynarken bu hızla giderken çok hassas olmanız lazım. Yoksa cumburlop gulü olursunuz. Tamam, saldım. Erken. Sinyal verelim dedim ama erken. German. Kendimize bir tane şöyle çiftlik evi mi alsak? Hı? Sofya'dan. Niye olmasın?
İşte bu. Güzel. Renault. Nerede uyuyalım biz? Burada. Girelim. Bir Renault fiyatlarını gezelim. Hemen ondan sonra şöyle yapayım da. Şu ileride uyuruz. Takas değeri 527.000 diyor. Takas edersek üstü 168.000 lira verecekmişiz. Bak Renault daha pahalı çıktı lan. Ödenecek miktar 233.000. Peki. Anladım abi. Oh. Oh. Peki seviye 16 diyor zaten. Şunu bir özelleştirsek kendimize göre. Yani şu an dolaşmamız lazım doğal olarak. Yani illaki bu ekstra tank. 380 beygir mi? Yok bu bak kalsın. Kalsın kalsın şimdilik. Level atladıkça yapışırız biz onu. Hemen şurada bir uyku moduna geçelim. Nerede uyuyacağız lan? Burası mıydı? Evet. Uyu lan. Uyu. Allah kaçırdık galiba. Evet. Bir sonraki günü sabahını ettik. Şöyle bir poz alayım ya. Evet sevgili dostlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzun ana mesajı gayet açıktı. Tekrar söylüyoruz. Şu virüs geçene kadar, insanlık kendini rahata düze çekene kadar lütfen evde kal. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.